Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün İngiltere'deki karantina önlemlerini göstereceğim size az çok. Birazdan okuldaki karantinada uyulması gereken kuralları falan video kaydettim, onları göreceksiniz. Bu video İngiltere'deki karantina önlemlerini göstermektedir. Ve maskenizi her zaman takın ve sağlıklı kalın. Şimdi videoya geçelim. Bir de bu video kısa bir şehir turu gibi olsun. Çünkü kafamızı sağa çevirsek güzel şeyler, sola çevirsek güzel şeyler göreceğiz. Bu arada Christmas yaklaştığı için her yerde süslemeler, kutlamalar görebilirsiniz. Her yer daha güzel gözüküyor şimdi. Bunların Christmas, Hazreti İsa'nın doğumu diye geçiyor herhalde. Ama bu arada bunu da görmeden şey yapmayalım, geçmeyelim. Burası barların falan olduğu yer, kapalı şu an koronadan dolayı. O kuralları da size şey yapacağım, aktaracağım. O karantina kurallarını falan. Burada ileride gördüğünüz gibi yılbaşı ağacı da var. Yeni yıl için. Süslemeler devam ediyor ama yeni yılda kutlamaların olacağını pek düşünmüyorum. Bu konuda fazla bir açıklama da görmedim. Şu an karantina daha yeni bitti. Tekrar bir karantina sürecine girilecek deniyor. O yüzden tam da bir bilgi sahibi değilim. O yüzden de yanlış bilgilendirmek istemem. Karantina önlemleri böyle dükkanları teker teker alıyorlar. Maske ile girmeniz şart. Yani Türkiye'de olanlarla birbirine yakın biraz karantina önlemleri. Biraz değil, bayağı yakın yani. Aynı şey zaten hastalık. <laughs> Hemen karşıda burasının LC Waikiki'si var, yani Primark. Şu an sırayı görmeniz lazım. Bu binanın çevresini sırada bekleyen insanlar sarıyor. Burası 3 katlı. 3 katlı olmasına rağmen bir dünya insan dışarıda bekliyor. Birlikte beraber bir alışveriş mağazasına girelim bakalım buradaki kuralları falan. Burada sağdan gidiyoruz, soldan gidiyoruz, çıkış yönüne. Çok görelim bakalım buradaki böyle bir yer. İnsanlarda maske var tabii otomatik olarak. Böyle fiyatları falan da göstereyim bari. Sakın 10 lirayla falan çarpmayın. Burada para kazandığınızı düşünün. Saatlik 8 pound kazandığınızı düşünün. Öyle şey yapın, hesap. Yine yerlerde gördüğünüz gibi sağdan soldan gidilmesine karşı solda kalın yazıyor. Sol tarafta kalın. Ama bazı hatırsızlarının umurunda değil işte. Öyle kalabalık olduğu için de bazen de soldan gitmek zorunda kalınıyor. O da var. Bu da böyle bir süs. Burada her yıl yeni yılda Liverpool alışveriş merkezinin ortasına dikilen yeni yıl ağacı. Böyle büyük. Normalde altında şeyler oluyor. Ufak ufak eğlence kutuları oluyordu. Yani kiralayıp arkadaşlarınızla kağıt oyunları falan oynayabiliyordunuz.
Ama bu sene koronadan dolayı kapalıyız. Pek güneşli değil. Normalde hava güneşli olduğunda birazdan göstereceğim yer falan hep kalabalık oluyor. İngilizler güneşi seviyor, yani bayılıyorlar. Çünkü burası fazla güneş gören bir ülke değil ve aynı zamanda çok yağmur yağdığı için seviyorlar yani güneşi. Ben de seviyorum. Yani niye sevmesinler ama. Şu karşıda gördüğünüz yerlerden şurası da Albert Dock, buradan dümdüz gidince. Yakındaki videolarda onu Albert Dock'u da göstereceğim. Albert Dock ve müzeler için ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Siz de böyle kanalı beğenin, abone olun, dümen olsun. Hem video çekmeye de gaza geleyim biraz dümenden. Böyle yeni süslemeleri falan her sene olduğu gibi. Yine soldan sağdan gidin. Maskeleyelim. Sıralar, sarı çizgiler, 2 metre mesafe olacak arada. Şimdi kahvemizi aldık. Oturayım biraz. Ondan sonra size bunlar hakkında bilgi de vereceğim eve gidince. Ömer'in kafesi, yani Costa Cafe'nin manzarasını da göstereyim. Şöyle bir yer. Yine bir tane geyik. Böyle masaların arasında falan bu arada boşluk var, böyle göstereyim. Çünkü fazla göstermek istemiyorum, insanlar benim çektiğimden gevşek diyecekler diye. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir şeyden geldim. Burada Covid-19 testi yapıyorlar. Bedava, ücretsiz. Ve ben size böyle hızlıdan göstereyim. Fazla da göstermek istemiyorum çünkü çok kalabalık. İnsanlar yanlış anlar. Hızlı test, eğer en semptom gösteriyorsan falan hemen hızlıdan seni kontrol ediyorlar. Açık şu an, hemen göstereyim şöyle.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.